Merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir örnek göstereceğim size. Örneğimiz iki aşamadan oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Önce küçük yeşil çiçeklerini yapacağız. Sonra papatyalarını yapacağız üstüne. Örneğime başlıyorum. Bir örümcek çekiyoruz. Orta boy. Sabitliyoruz. 7 zincir çekiyorum. İsterseniz örneği döndürüp sabitleyebilirsiniz. Ben el alışkanlığı olduğu için hemen arkasından alıyorum. İçinden geçiriyorum. Yuvarlağımızı elde ediyoruz. Şimdi içine papatyalarımızı yapacağız. 3 zincir çekiyorum. Üstüne alıp 2 de çıkarak 5 tane dolgu yapacağız. 4 tane de yapabilirsiniz. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Dibinden batıyorum. Şimdi bir 3 zincir daha. Tekrar dörtlü ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Dibine batıyoruz. Aynı şekil bir tane daha. Evet, küçük papatyamızı tamamlayacağız. Şimdi bir örümcek çekiyorum. Dördüncü zürafaya batıyorum. Siz elinizi ayarladığınız şekilde 3 zürafa da koyabilirsiniz. Görüldüğü gibi şu şekli yaptık. Tekrar bir örümcek çekiyoruz.
Yine 7 zincirimizi sabitliyoruz. Bu sefer normal yönünden sabitlemesini yapıyorum. İkinci rengi üstüne çiçek koyacağım için. Tekrar bir örümcekle dördüncü zürafaya sabitliyorum. Şu şekilde. Bakın. Şimdi örneğimizin ikinci aşamasına geçeceğiz. İpliğimizi kesip yakıyoruz. Temizlemezsek sonradan zor oluyor. Hemen yaparsanız daha kolay olur. Şu şekilde. Şimdi ikinci ipimizi alacağız. Çiçeğimizi yapacağız. Mavi ipimizi aldım. Örneğimize başlıyorum. Aynı şekil papatyalarımızı yapacağız. 3 kademeli olarak. 3 zincir çekiyorum. Tekrar 4 tane sık iğne, ikili trabzan, 3 zincirle sabitliyorum. 1, 2, 3. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir püf noktası var. İkinci çiçeğimizi yaptık. İki papatyamızı diyeyim. Üçüncü papatyayı yapmıyoruz. Buradan tekrar 7 zincir çekip geriye döneceğiz. Bakın şimdi bu birinci, bu ikinci. Döndürüyoruz. Şu ikinci papatyanın arasından girip bağlıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Şu çiçeğimizi bunun içinden çıkarıyoruz. Rahat yapabilelim diye. Biraz burada zorluyor. Evet. 3 zincirimi çektim. Tekrar 4 tane ikili trabzan. Papatyanın ilkini yapıyorum.
Şimdi ikincisine geçiyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Bağlıyorum. Şimdi bu birincisi, bu ikincisi, tekrar aynı şekilde 7 zincir. Şimdi burada da yine ufak bir püf noktamız var. Şurada 3. papatyanın ilk çiçeğini yaparken yeşil papatyamıza örneğimizi bağlayacağız. Dönüyorum. Tekrar aynı yerden sabitliyorum. Tekrar papatyamı içinden çıkarıyorum. Burada biraz siz de zorlanacaksınız. 3 zincirimi çekiyorum. Şimdi ilk çiçeğim 4 tane yapmıştım ikili trabzan. 2 tanesini önce yapıyorum. Yan tarafın şu 3 çiçeğin tam ortasına buradan örneğimi döndürüp sabitliyorum. Ben içinden geçiriyorum belli olmasın diye. Tekrar 2 tane tekli trabzanımı yapıyorum. 3 zincirimi çekiyorum ve sabitliyorum. Şimdi ilk çiçeğimizi yaptık. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Yine dörtlü. Şimdi size şöyle göstereceğim. Bakın. İkili ikili çiçekleri tamamlamış olduk. Şimdi en son papatyalarını yaparaktan aşağıya doğru ineceğiz. 3 zincir. Son çiçeği. Şöyle dibinden batıyorum. İçinden geçiriyorum. Şurada bir tığın ucu biraz şey yapıyor. Tutukluk. Bakın şuraya giriyorum. Şöyle içinden geçiriyorum. Tekrar 3 zincir. Tekrar dörtlü trabzan.
Tekrar 3 zincir bağlıyorum ve aşağıya en son çiçeğin yanına iniyoruz şimdi. Önce karışık gelebilir ama aslında çok kolay ve çok zevkli. Evet, bakın şu şekilde. Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi ipliğimi kopartıp yakacağım. Örneğimi beğendiğinizi umuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.